Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav olacak mı? Artık açıklama ne zaman gelecek ve online mı olacak? Ve ümitler tükeniyor, ne olacak? Hepsini aktaracağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Artık yavaş yavaş da öğrencilerin ümidi tükeniyor. Ama şunu belirtelim. Ağustos'un sonuna kadar vaktimiz var arkadaşlar. Eğer Ağustos'un sonuna kadar bir açıklama gelmezse, bir resmi açıklama gelmezse o zaman evet, sizlerle birlikte bizler de ümidi kesebiliriz. Ama Ağustos'un sonuna kadar da bir açıklama bekliyor muyuz? Elbette bekliyoruz. Çünkü Ağustos'un sonu önemli bir tarih. Temmuz'un sonu, Temmuz'un sonunda daha doğrusu nasıl Temmuz sınavları bittiyse, yani Temmuz sınavları nasıl geç bittiyse muhtemelen ek sınavlarda birazcık geç olacak gibi gözüküyor. Ek sınavlarda yine Ağustos'un sonunda veya Eylül'ün başında başlar gibi duruyor. Onu da belirtelim. O nedenle ek sınava girecek, e, arkadaşlarımız veya girmek isteyenler şimdiden ümitlerini kesmesinler. Çünkü daha erken. Ağustos'un sonuna kadar vaktimiz var. Daha bir on gün, on bir gün süremiz var. Bu on gün, on bir günlük süre içerisinde açıklanmasını bekliyoruz. Umarız Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ek sınav müjdesi gelir. Ek sınav müjdesinin gelmesini elbette bizler de sizler gibi çok istiyoruz. Çünkü gelirse birçok arkadaşımız mezun olma konusunda çok güzel, e, faydalı, faydalıklardan yararlanacak. O nedenle umarız ek sınav olur ve umarız öğrenciler bu sene bir me- mezun fırsatı alır. Çünkü gerçekten kritik bir dönemdi bu senede. Yani öğrenciler gerçekten yine bu senede zor bir süreç geçirdi. O nedenle bu senede bence öğrencilere ek sınav gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Görüşmek üzere.